Elektron düzenleri verilen elementlerden hangi ikisinin oluşturacağı tanecikte elektriksel dipol bulunur? Elektriksel dipol molekül şekli simetrik olmayan yani polar moleküllerde görülür. Hangi iki element arasında oluşacak bileşik polar bir moleküldür diye sorulmuş. Merkez atomu 5A'da, 6A'da ve 7A'da olan elementlerin oluşturacağı bileşikler polar moleküllerdir. Baktığımız zaman A 3A grubunda, B 4A grubunda, C 5A grubunda, D 7A grubunda, E ise 1A grubunda. Dolayısıyla C seçeneğinde C ve E arasında merkez atomumuz C olur, 5A grubudur. 5A şeklini çizecek olursak C 5A'da olduğu için üzerinde ortaklanmamış bir çift elektron olur. E ile bir araya geldiği zaman bağlar aşağıya doğru kırık olur. Dolayısıyla polar bir molekül olur ve dipol momenti oluşur. Cevap C seçeneği. Bazı elementlere ait iyonlaşma enerjisi grafiği verilmiş. Z elementi ikinci periyotta olduğuna göre hangileri doğrudur? X'ten sonra iyonlaşma enerjisi dikey bir şekilde düştüğü için X 8A grubunda olur. X'in grup numarası 8A. Z ikinci periyotsa X bir önceki periyot olur. Yani X birinci periyot 8A grubudur. Yani helyum atomudur. Birinci ifade doğru. Z'den sonra kısa bir düşüş olduğu için Z 2A grubudur. 2A grubu S kare ile biter. Dolayısıyla tam doludur. Küresel simetri özellik gösterir. İkinci ifade doğru. Y 3A grubudur. 3A grubu P1 ile biter. P1 ile bittiği için bir tane yarı dolu orbitali bulunur. Üçüncü ifade doğru. Cevap E seçeneği. Aynı koşullarda eşit hacim kaplayan CH4 ve N2O3 gazlar için hangileri eşittir? Hacim mol sayısıyla doğru orantılıdır. Hacimleri eşitse molleri de eşit demektir. Dolayısıyla üçüncü ifade doğru olur. Birer mol alalım. CH4 5 atomdan oluşur. N2O3 5 atomdan oluşur. Atom sayıları da eşittir. CH4'ün 1 molü 16 gram, N2O3'ün 1 molü ise 76 gram. Dolayısıyla kütleleri eşit değildir. Cevap 1 ve 3.
Verilen çözeltilerin kaynamaya başlama sıcaklıkları sorulmuş. Kaynamaya başlama sıcaklıklarını 1 ve 3'ü kendi içinde karşılaştıracak olursak dış basınçları aynı. Aynı dış basınçta toplam iyon derişimi büyük olanın kaynama noktası daha büyük olur. Şekerde bir iyon var. Toplam iyon derişimi 2 molal olur. NaCl'de ise 2 iyon var. Toplam iyon derişimi 4 molal olur. Dolayısıyla NaCl'nin derişimi daha büyüktür. NaCl'nin kaynama noktası daha büyük olur. Dolayısıyla 3'ün kaynama noktası 1'den daha büyük olur. 2 ve 3'ü karşılaştırdığımız zaman 2'nin hem derişimi büyük hem de dış basıncı büyük. Derişim arttıkça kaynama noktası artar. Dış basıncı arttıkça kaynama noktası artar. Dolayısıyla 2'nin kaynama noktası da 3'ten büyük olur. 2 büyüktür 3, o da büyüktür 1 olur. Bursa seçeneği. İdeal bir gaz için hangileri doğrudur? Gazların yayılma hızı sıcaklıkla doğru orantılıdır. Birinci ifade doğru. Gazların yayılma hızı mol kütlesiyle ters orantılıdır. Yani mol kütlesi küçük olan daha hızlıdır. İkinci ifade doğru. Yayılma hızı sıcaklık ve MA'ya bağlı. Aynı ortamdaysa sıcaklık aynıdır. Molekül ağırlığı aynı olursa moleküllerin yayılma hızları eşit olur. Moleküller eşit hızdadır. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlıştır. Cevap 1 ve 2 C seçeneği. Verilen reaksiyonla ilgili hangileri doğrudur? Bir de CO'nun molar oluşum entalpisi denmiş. Molar oluşumdan bahsedebilmemiz için girenlerin element olması lazım. Girenlere baktığımız zaman bileşik var. Dolayısıyla delta H CO'nun oluşumuna eşit değildir. Birinci ifade yanlış. 1 mol CO2 ve 2 mol H2. 1 mol aldık, 2 mol aldık. Mol sayısı az olan CO2'ye göre işlem yapacağız. Dolayısıyla 1 mol CO2 harcanır, 1 mol da H2 harcanır. 1 mol harcanırken delta H artı olduğu için endotermiktir, ısı gereklidir. Dolayısıyla 45 kilojüllük enerji gereklidir. İkinci ifade doğru olur. Delta H artıdır, endotermik bir olaydır. Üçüncü ifade doğru, cevap D. Eterin buhar basıncı 300, alkolün buhar basıncı 100 mm civa. Alkolün mol kesrinin eterin mol kesrinin oranı 3 olduğuna göre çözeltinin buhar basıncı nedir diye sormuş.
Alkolün mol kesri eterin mol kesrine oranı 3 olduğuna göre dolayısıyla biz buradan alkolün mol kesri 0.75, eterin mol kesri de 0.25 demektir. Mol kesirlerin toplamı 1 olacak. Buhar basıncı, maddenin buhar basıncı ile mol kesirlerinin çarpımları çözeltinin buhar basıncını verecek. Eterin buhar basıncı 300, mol kesri 0.25, 0.25 ile çarptığımız zaman eterin kısmi buhar basıncı 75 mm civa olur. Alkolün 100, 0.75 ile çarptığımız zaman alkolün kısmi buhar basıncı da 75 olur. Dolayısıyla çözeltinin buhar basıncı kısmi buhar basınçlarının toplamına eşittir ve 150 olur. Cevap C seçeneği. Denge tepkimesi için hangileri doğrudur? Denge bağıntısı ürünler bölü girenlerdir. Üründe Z var. Önündeki katsayı kare olarak yazılır. Giren de X sıvı olduğu için yazılmaz. Dolayısıyla denge bağıntısı doğru verilmiş. Denge anında KC 1'e eşittir. KC K ileri bölü K geridir. Dolayısıyla K ileri ile K geri birbirine eşittir. Dengede hızlar eşitlenmelidir. Üçüncü ifade doğru olur. Cevap E seçeneği. Kuvvetli bir asit çözeltisi için yargılarından hangileri doğrudur? 25 santigrat derecede bütün sulu çözeltiler için, yani asitler, bazlar, tuz ya da su fark etmez. Bütün sulu çözeltiler için K su eşittir H artının derişimi çarpı OH eksinin derişimi, o da 1 çarpı 10 üzeri eksi 14'tür. Birinci ifade doğru. Kuvvetli asitler %100 iyonlarına ayrışan asitlerdir. İkinci ifade doğru. Kuvvetli asitlerin oda koşullarında pH değerleri 7'den küçüktür. Üçüncü ifade doğru. Cevap E seçeneği. X'in iki ayrı çözeltisi hazırlanıyor. Hangisi yanlıştır? A seçeneğinde kütle sorulmuş. Birinci kap %20'lik, ikinci kap %20'lik. Birincinin hacmi daha büyük olduğuna göre, yüzdeleri eşit olduğuna göre birdeki kütle daha fazladır. Dolayısıyla A'daki ifade doğru. Buhar basıncı, kaynama noktası ve donma noktası koligatif özelliktir. Koligatif özellik derişime bağlıdır. Kütle ya da hacme bağlı değildir. Derişimleri eşit olduğu için koligatif özellikleri de aynı olacak. Buhar basınçları, donma noktaları ve kaynama noktaları aynı olacak. Dolayısıyla C, D ve E seçenekleri doğrudur. Yoğunluk bir derişim birimidir. Kütlece yüzde derişimleri eşitse yoğunlukları da eşit olacaktır. Dolayısıyla B'deki ifade yanlış.
Verilen pil sistemi için hangileri doğrudur? Pil sisteminde nikelin yükseltgenmesi verilmiş, Cu'nun yükseltgenmesi verilmiş. Yükseltgenmesi daha büyük olan nikel anot kabıdır. Dolayısıyla Cu da katot kabıdır. Tuz köprüsündeki anyonlar anota yani nikelin olduğu kaba akar. Birinci ifade doğru. Pil potansiyeli anotun yükseltgenmesi ile katotun indirgenmesini alacağız. Cu'nun indirgenmesi de artı 0,34 olur. Taraf tarafa toplayacağız ve pil potansiyeli 0,59 volt olacak. İkinci ifade yanlış. Katotta indirgenme olayı olur. Yani çözeltide bulunan Cu artı 2 iyonları elektron alarak Cu katısı olarak birikir. Dolayısıyla Cu artı 2 azalır. Üçüncü ifade doğru. Cevap 1 ve 3. Dış basıncın 80 cm civa olduğu bir ortamda neonun iki şekli verilmiş. H nedir diye sorulmuş. Şekil 1'de tüpün ucu yukarıya doğru olduğu için neonun basıncı açık havanın basıncıyla civanın yükseklik farkının toplamına eşittir. Yani neonun basıncı 90'dır. Şekil 2'de tüp yan yatmış. Neonun basıncı açık havanın basıncına eşit olacak. Dolayısıyla 80 olacak. Tüpü çevirdiğimiz zaman basınç değişti, hacim değişti. Bir basınç hacim ilişkisi sorusu. Yani P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 yapacağız. P1'imiz 90, H, V1'imiz H, P2'miz 80, H da burada 45. Dolayısıyla hesaplama yaparsak buradan H eşittir 40 gelir. Cevap A seçeneği. Hangisinde sp2 hibritleşmesi yapmış karbon atomu bulunur? sp2 hibritleşmesini karbon bir tane çift bağın olduğu bileşikte görürüz. Bir tane çift bağ aramamız gerekiyor. Bir çift bağda baktığımız zaman A C2H6 alkan yapısında. B'de bromları hidrojen gibi düşünürsek C3H8 olur alkan yapısında. E'ye baktığımız zaman OH'ı da hidrojen gibi düşünürsek C2H6 alkan yapısında. C seçeneğine baktığımız zaman Br2 hidrojen gibi düşünürsek C2H4 olur. C2H4 CnH2n'e uyar. Yani çift bağın olduğu yapıyı görürüz. Yani açık yazdığımız zaman C seçeneği hidrojenleri yazdık. Bromları da getirdik yazdık. Bu şekilde olur. Dolayısıyla çift bağ vardır. Yani sp2 hibritleşmesi olur. D seçeneğine baktığımız zaman CnH2n-2'ye uyuyor. Yani bir tane üçlü bağın olduğu yapıya denk geliyor. D seçeneği de olmaz.
Bileşik için hangileri doğrudur? Yükseltgenme için OH'ın bağlı olduğu karbonda hidrojen var mı yok mu ona bakmamız gerekir. OH'ın bağlı olduğu karbonda hidrojen yok. Dolayısıyla yükseltgenemez. Sodyumla tepkimesinde OH sayısı kadar sodyumla tepkimeye girer. OH'ın yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkar. Bir tane OH olduğu için yarısı yani 0,5 mol H2 gazı açığa çıkar. Adlandırma, uzun karbon zincirini seçecek olursak en uzun karbon zincirimiz bu şekilde olur. OH'ın yakın olduğu taraftan numara veririz. 1 numara, 2 numara, 3 numara ve 4 numara olur. 2'de metil dallanması, 2'de OH'ın olduğu 4 karbonlu bir alkoldür. Yani 3. ifade doğru olur. Cevap E seçeneği. Verilen tepkimeler için hangisi yanlıştır? Birinci tepkimede alkolden su çekilmiş. Alkolden su çekilirken OH ile beraber bir hidrojen grubunu almamız gerekiyor. Hidrojen burada Zaitsev kuralına göre komşu karbonlarda hidrojen hangisinde az ise ondan çekilmesi gerekir. Komşu karbonda 2 hidrojen var, 3 hidrojen var. Komşu karbon şurada hidrojen az olduğu için buradan hidrojen çekilecek ve çift bağ burada oluşacak. Dolayısıyla X bileşiği CH3, CH, çift bağ, CH ve CH3 olacak. Y bileşiğine baktığımız zaman yine halojenin olduğu yapı KOH ile beraber KBr ve H2 oluşturacak. Yani HBr çekmemiz gerekiyor. Brom çektik. Hidrojen yine komşu karbonlarda hidrojenin az olduğu taraftan çekilecek. Dolayısıyla Y'de CH3, CH, çift bağ, CH ve CH3 olacak. Dolayısıyla iki tepkimede de oluşan ürünler aynıdır. C'deki ifade doğru. İsimlendirme yapacak olursak 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara 2 büten yapısıdır. A'daki ifade doğru. Çift bağ içerdiği için katılma tepkimesi verir. B'deki ifade doğru. Çift bağ içerdiği için bromlu suyun rengini giderir. E'deki ifade doğru. 2'de oluşan ürün alkin değildir, alkendir. D'deki ifade yanlış.
1 mol alkol için aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Monoalkolün yapısında 4 mol karbon atomu bulunmaktadır. Alkolün yükseltgenmesiyle keton oluşmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Oluşan ürün keton olduğuna göre demek ki kullandığımız alkol bir sekonder alkol olması gerekiyor. 4 karbonlu bir alkol olması gerekiyor ve sekonder alkol olması gerekiyorsa ikinci karbona OH'ı koyduğumda geri kalanlarını tamamladığımızda bu sayede ne olmuş olur? Bir sekonder alkol elde etmiş oluruz.
O yüzden primer alkol olamaz. Primer alkoller yükseltgenirse aldehit olur. Bir yanlış. 2 numaralıya OH bağlayarak sekonder alkol elde ettiğimize göre numaraladığımızda 2'de bir OH'ı görmekteyiz. Bu yüzden 2 bütanol şeklinde ifade edilir. Sonra 1 molünün formik asit ile tepkimesinden izobütül alkolün metil esteri oluşur. Formik asit bizim için HCO çift bağ OH'tır. Şimdi burada bir açığa su çıkacağız. Formik asitin OH olan kısmı hariç geri kalan her yere aldığımızda alkolden de OH'taki hidrojeni çıkartıp geri kalan kısmı aldığımızda karşımıza bu şekilde bir yapıyla karşılaşırız. Ve bu yapı bizim için izobütül değildir. Bu yapı bizim için sekonder bütüldür. O yüzden sekonder bütül alkolün metil esteri olması lazım. Üçüncü öncülde yanlış. Cevabımız D şıkkı olur.
Bileşik için hangisi yanlıştır? Bileşiğe baktığımız zaman halka yapısı içeren alkan formatında bir bileşik. Dolayısıyla sikloalkandır. Sikloalkanların kapalı formülü CnH2n formülüyle yazabiliriz. Toplam 6 karbon var. C6H12 olur. A'daki ifade doğru. Siklohekzan da 6 karbon içerir. 6 karbonun 6'sı da halka içerisindedir. Dolayısıyla siklohekzanla izomer olur. İsimlendirme yapacak olursak 1D, 2D ve 3D metil grupları var. Dolayısıyla C'deki ifade doğru olur. Doymuş hidrokarbondur. Bütün karbonlar tekli bağ yaptığı için doymuş yapıdır. Dolayısıyla karbonlar tekli bağ yaptığı için hibritleşmesi sp3 olur. sp2 olmaz. D'deki ifade yanlış. Bileşikle ilgili hangileri yanlıştır? Bileşik benzen halkasını CH3 ve NO2 bağlanmış. Komşu karbonlara bağlandığı için orta konumudur. CH3 grubunun bağlı olduğu yapıya toluen denir. NO2 nitrodur. Dolayısıyla orto nitrotolendir. Birinci ifade doğru. Bazik özellik göstermez. Bazik özellik gösterebilmesi için NH2 grubu bağlanmış olmalı. Dolayısıyla bazik değildir. İkinci ifade yanlış. Benzen grubunda yapılarda numara verilirken CH3 grubu R grubudur. R grubunun NO2'ye göre bir önceliği vardır. Dolayısıyla CH3 grubuna 1 numarası, NO2'ye de 2 numara veririz. 1 metil 2 nitro benzendir. Üçüncü ifade doğru olur. Yalnız 2 yanlış olur. Bursa.